Evet, ne oynayacağız? <laughs> Yakar top oynayacağız.
Az kalsın vuruluyordun var ya.
Ay Arda abi vuruldu.
Ya görmedim. Arkadaşlar bu arada bisküvi boğazıma kaçtığı için öksürdüm.
Tamam işte.
Aa ben niye bitiyor?
Batu kaç yaşındasın?
Evet, şimdi Lina atıyor.
Batu kaç yaşındasın Batu?
Ya kimse vurulmadı ki.
Vuruldu.
Evet, daha vurulmadı.
Kumsal da Arda da vuruldu. Oha, oh, Kumsal da vuruldu.
Kumsal vurulmadı.
Vuruldu Arda abi. Versene topu. Batu kaç yaşındasın?
Oh, oh.
yirmi beş. Ya doğru söyle.
Ya hayır.
yedi mi sekiz mi?
yedi yedi yedi.
Tamam, yedi kere atamazsak kazanıyor.
Ya ben sekizim.
Ben sekizim.
Hayır ya, kumsal da var oyunda.
Ha vurdum çek.
Ben sekizim.
Bitti.
Hayır, değmedi.
Değdi Arda. Merhaba. Tamam hadi.
Ben atıcı olmak istiyorum.
Ya sekiz bitmedi.
Hadi. Hadi oyun baş. Vuruldu.
Ha kazan. Ben de.
Hani vuramayacaktık? Hangi?
Şimdi arkadaşlar en iyi oynayışımı yapacağım.
Hadi hangisi?
Kral geri döndü.
Ortaya bin hadi.
Hadi. Ha.
Ortaya bin diyorum.
Ne yapıyorsun hadi?
Can tutmak yok.
Var.
Var mı?
Ha, can tutmak var. Evet, kral geri döndü.
Ya Arda abi çok yapıyor ya.
Yok ya.
Yok yok. Çekti.
Vurmadı ki. Vurdun mu?
Vuruldu vuruldu.
Bacağım. Vurdu mu?
Vuruldu. Çok yakın.
O kadar yakına gelme.
Çok yakın Batu.
Ya.
Biraz uzaklaş.
Arabaya, arabaya, arabaya.
Batu arabanın oraya.
Havadan atınca daha zorlu oluyor.
Arabanın oraya. Arabanın oraya.
Havadan atınca daha zorlu oluyor.
Yalan söylüyor.
<laughs> Havadan mı atınca?
Arabanın oraya.
Hey hey, hadi bakalım. Seni dışarı alalım.
Vuruldu mu?
Ya bir dakika.
Bravo Batu.
Ya Asil.
Üç atışta bitirdik. Rekor bizde.
Bana geldi mi?
Ya ben şey vuruldum.
Hadi geçin ortaya.
Bakın nasıl da buradayız.
Ya eş tamamen saniyede.
Şimdi Asil'le
Üç atışta hem de.
Asil'le Kumsal hep kenarda.
Arda abi ortada sen.
Ortada. Hayır ya.
Hadi vur.
Vurulmadı ki.
Ya bu kumsal atmasın ya.
Yavru.
Ya ben tek kişi bile vururum daha. Ben tek kişi bile kumsaldan daha iyi vururum ya.
Asil sus. Asil sus.
Hadi at.
Hey hey, hadi bakalım. Oh, <laughs> alkış. Çok güzel bir atıştı.
Hadi elim ayağım ateş kaldı yine.
Kabin Güneş.
Ya söylemesen de olur. Sonuçta ben de
Onu söylemesi gerekiyor.
Aga be.
Abi.
Arda abi abone olurum kanalına.
Tamam, teşekkür ederim.
Adını Arda abi sen de benim kanalıma abone olur musun?
Arda. Evet, kanalını söyleyelim.
Ee, Arda abi.
Adı ne?
Adını yazınca bir sürü kanal çıkıyor. Benimkini beş saat aramam.
Adı ne ki kanalın?
O yüzden oynayan oyuncu.
Hiçbir şey yapmadım Asil.
O yüzden video adını söylemem gerekiyor.
Herhangi bir videosunun adını yazıp
Üç atış, üç kere geçirdiğim için bir can alıyorum.
Öyle miydi?
Evet, üç kere geçirsem bir, bir canım gitti. Şimdi kum, kumsalda, hayır kumsalda.
Kumsalda seni burada sayılmıyor.
Doğru ya. Gaza geldim.
Gaza geldim.
Gaza gelme. Türk, Türk gaz, şey.
Hayır, eğer ama eline
İki saniye.
Üç kere ayağımın altından geçerse
alınca eline alınca giden oyuncuyu
Üç kere bacağının arasından geçerse bir can.
bacağın arasından şöyle falan, tamam.
eline alınca giden
Hadi
Dur
oyuncuyu yine
kumsal.
Batu çekil Batu.
alabiliyorsun.
Ya.
Arda abi eğer ki eline alırsan
Batu çekil.
Ya nereye attın? Batu ver.
Bilmiyorum.
Batu düzgün al bak.
Arda abi eğer şey atarken eline
Batu düzgün.
Ben Lina'ya kalkan alacağım. Ka- kalkan olacağım kazansın diye.
Şöyle zıplayınca da oluyor mu ki?
Zit. Oluyor.
Oluyor mu? Hey.
Ama geçirirsen.
Arda abi eğer şey topu elinde tutarsan öyle
Ya.
Hadi Asil.
mesela bir tanesinin canı gidiyor ya.
Ya kumsal bana kötü atmayı
Evet.
İşte ona yine can yap.
öğretiyor.
Easy girl.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Hadi.
Arda abi şu anda eline alırsan can verebilirsin. Bak öyle oyuna yine gelir.
Ya.
Ya.
Ya güzel atıyorum bazen diyor ne güzel.
He is handsome.
Ay. Ayak yok.
Ayak yok, evet.
Ha, uykum geldi.
Kumsal sen bana topu atıyorsun yani.
Uykum geldi. Ay kız uykum geldi. <laughs>
Yere bu oyunun taktiği yere atacağım.
Hadi hadi.
Yerden atarsan
Vur beni.
Gerçekten uykum geldi.
can kendini.
Hadi vur beni.
At.
Vur bana.
Ay eline alamıyor.
Ya. Ya niye bacağın altına?
Bir.
Arda abi ama bacak arasından geçirince, üç kere geçirince can alınmıyor ki.
Hayır, alınıyor.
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 Öyle bir kural, üç kere geçirsem bir can.
E o zaman bizim, bizim eski sınıftayken yine insanlar yüz can falan.
Eğer şey eğer elinde tutarsan da şey in.
Harbi.
O da can.
En fazla hayır.
Ya değdi.
Eğer elinde tutarsan en fazla canlı olan.
Eşofmanım düşüyor diye. Arkadaşlar.
Ben ee, on.
Abi ben elinde tuttum.
Ona kadar. Bir dakika başlamadı.
Ellerim Kumsalda sıra.
Kumsal atıyor.
Kumsalda değil mi?
Hemen öldü.
Ellerim nimet nimet.
Hadi.
Bir.
Ya nereye atıyorsun ya?
Ya. Eline alsa birisine can basabilir.
Evet ama şu anda kimsenin canı olmadığı için ve benim de canım olmadığı için.
Hayır, hayır bize can basabilirsin.
Can da alamadığın için.
Almadım işte, olmadı.
Sayılarda can alamıyor. Varsa kullanabiliyor sadece.
Ver. Ha evet.
Evet.
Yok, verse birini almak zorundayım.
Üç oldu. Değdi ya, inanmıyorum. Asil vurdu hem de.
Hadi ben bu sefer Arda abinin şeyini atayım.
M V P oyuncu.
Bu sefer ben kenardayım.
Ben ortadayım.
Ben de
Ben kenardayım. Kral geri döndü.
ortadayım, tamam.
Ortadayım.
Hadi. Kral geri döndü.
Arda abi tepeden at, tepeden.
Arda abi gerçek kral ortada duruyor.
Ya bay bay.
Can alırsanız beni alın çünkü tek güvenceniz benim.
Evet.
Niye?
Tek güvenceniz benim.
Yok. E, alma, alma bu kral değil.
Ya niye can alıyorsun be?
Almam. Abi.
Alacağım. Beni al.
Hayır. Hayır.
Alsana değil mi?
İstediği zaman kullanabilir.
Hiç almam ben. Hiç almam.
Batu seni o kadar oynattık biz seni al.
Almayacağım, emin misin?
Alırım ya.
Al.
Neden?
Ama elime atmıyorsun.
Yine.
Elim böyle yapıyor.
Ya benim maskem gitti. Bekle.
Tam topa tutuyor.
Ne zaman alacağım ben?
Bilmiyorum. Biraz sonra alırım ben.
İki saate zaten.
Asil iki saniye benim yerime oynasana maskem.
Yok.
Basketbol oynamasını biliyor musunuz kumsal?
Hayır.
Ya biriyle basket maçı yapmak istiyordum ya.
Oha ne yaptın?
Beni almazsın ha.
Ay canım gitti.
Beni almazsın ha.
Tamam.
Abi dur bir dakika.
Tamam Asil.
Dur.
Atla atla atla.
Beni almazsın ha.
Tamam dur.
Yine
Bunun canını götürdüm tek.
Arda abi.
Al.
Aha üstünden zıpladım.
canım gitti bu arada.
Üstünden zıpladım Arda abi.
Sana.
Gördüm.
Canı gitti.
Hayır. Tamam.
Hey hey hadi. Niye söylüyorum sürekli o şarkıyı ya?
Arda abi bir elimi atsana ya.
Al.
Sana ver ver.
Bir de öyle kaybediyor ki.
Gel gel gel. Gel ver.
Ya can olmuyor ki.
Canım.
Batı yandın.
Olmuyor. Böyle tutman gerekiyor. Sen yanlış şu an. Vuruldun.
Yani.
Ben, bence biraz daha saklayın, bilmiyormuş.
Vuruldun. Vuruldun Batu çek.
Ama
<laughs>
on yaşında değil mi?
Ona kadar.
Yok ya.
on bir mi diye sordum.
<laughs> Hey hey hadi bakalım.
Ne can basmazsa ölür bence.
Ya. <laughs> Ben gene ben gene ortadayım. Ben iki kere
Ben ben
Ben gene
kenardayım.
ortadayım.
ortadayım.
Batu orta, Batu
Herkes iki kere ortada olup böyle kenara
Hayır
kenarda.
geçsin.
ortadayım.
Hayır sen hiç, o hiç kenarda olmadı.
Ortada. Ortada daha yeni oldu. Hayır daha yeni oldu ya siz.
Hayır.
Bu turdan önceki tur oydu.
Ya ben Arda abiyle oldum ya.
Olduk ya biraz önce.
Biraz önce Arda abiyle olmuştu ya.
Asil'in uykusu gelmiş galiba.
Kim? Sen bir dakika dur bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Bir şey yapacağım, bir şey kenarda.
Bir şey yapacağım.
Ya
O zaman
Kumsal daha demin kenardaydı.
ben Arda abiyle olmuştum hatırlıyor musun?
Ben o hareketi yapamıyorum.
Ben hiç kenarda
Batu mıydı?
Arda abi siz üçünüzü vurmuştu, ben de onu vurmuştum.
değilim.
Ha evet, Batu da beni vurmuştu da.
Bir şey diyeceğim ben.
Kedi var kedi.
Nasıl vurdum acaba?
Başaramadım neyse. Kedi.
Ay gidi gidi.
Kedi.
Şimdi başka bir şey mi oynayalım, devam edelim.
Devam.
Devam edelim ya.
Tamam devam edelim.
Devam da kim kenarda? Ben yeni oldum.
Orta.
Arda abiyle yeni oldu. O zaman sen...
Orta.
Şimdi onlar da yeni oldu.
Bu oyunu kazanacak birini istiyorum.
Ne?
Ben.
Ben.
Orta.
Nasıl?
Oyunu kazanacak birini istiyorum.
Ben biraz daha alışırsam kazanırım.
Gel Arda abi şuna. Yenelim. Arda abi gel
İyi
Ben de
yenelim.
tamam.
Ha, ben de kazanırım.
Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika. Ortalık benim olsa diyor ki
Bak bak.
Bir tane şampiyon çıksın.
Sen can tutma istersen, can tutunca ölmek çıkabiliriz ki ben.
Sen şampiyon bir olacak.
Aaaa!
Buradan tek bir şampiyon Çıkacak ve ödülü de beş.
Harika. Ya ittirme ama ya.
Oyuna müdahale ediyoruz. Kumsal ittirdiği için Lina çıkmıyor.
Ya olsun. Tamam şimdi.
Kumsal çıkıyor.
Kumsal çıkıyor.
Hayır kumsal çıkmıyor. Gerek yok.
Oyuna kaldığı yerden devam ediyoruz.
Lütfen beni kurtarın.
Hadi gel.
Ya tutarsanız beni.
Gidelim arabanla. Ya
Ya. Yoksa tabii. Lina gelmiyor muydu?
Hadi gel gel.
Ya bir konuş.
Uzaklara gidelim.
Topu eline alıp birine can basman gerek.
Arda abi üçte üç yaptım.
Tek kişisin.
Ben bir şey yapamıyorum ki.
Ne?
İşte.
Hayır ya ben öldüm. Elendim. Öldüm.
Ya.
Hadi devam edelim.
Arda abi bitirdik.
Evet, bir daha oynuyoruz.
Tamam ben ortadayım.
Kim?
Orta.
Hayır. Sen ortadasın.
Ben kenarda olursam acı çekerim.
İkiniz de kenardasınız. Şimdi
Orta.
Biz erkekler olarak ortaya geçelim.
herkes ol. Olur.
Hadi.
Olur.
Çok kolay.
Bak kazanmamız lazım.
Kazanacağız zaten.
Hadi.
O zaman şey
Ben Batı'ya güveniyorum.
erkekler kızlar ayrı takımlar olsun. Eğer kızlar ortaya geçerse erkekler üç kişi bizi vurmaya çalışır.
Tamam.
Tamam.
Yedek olarak ama.
Tamam.
Evet, vuramaz.
Lina vur.
Vurmayı planlayamadım. Oo!
Ben Batı'ya güveniyorum. Kalırsa kaç sonra kazanacak.
Arda abi ben ne yapacağım söyleme.
Arda abi vallahi ben de kıvrak bir insanım.
Size gelince ben sizi korurum ya.
Hayır, herkes ona kadar normalde sayılara kalırsa. Ya da yaş kadar.
Ya gitti Arda abi.
Çok hayır.
Arda abi can aldım.
Olsun Batu.
Can aldım he. Devam edeceğim oyun.
Ben sana güveniyorum hadi.
Batu sen vurulsan bile biz kazandık.
Elini altına mı istiyorsun?
Ben varım çünkü. Evet.
Tabii.
Çünkü ben varım. Abi ya ne yapıyorsun?
Hayır.
Ya Batu neden yanmak istedin?
Ay çok zordu.
Kazanırdın.
Bir yaşındayım.
Tamam, madem Asil kendi kazanmak istiyor, yapabilir yani.
Yine bir yaşındayım. Hadi on. On yaşındayım on. Hadi.
Ona kadar hadi Asil. Bir.
Kumsal direkt tutup vur.
Zıpla hopla sağ kaç. Ha. İki.
Ya.
Asil sola.
Dört.
Ha.
Kaç oldu?
Dört.
Alttan bile vurabilir misin?
Yön.
Dört.
Hadi.
Sağ Asil.
Beş.
Buradan bir şeyler deniyorum sola.
Kumsal zaten can tutamıyor.
Hadi.
Sakın can almaya çalışmayın Asil.
Yedi.
Ya.
Yedi.
Sekiz.
Sekiz. Asil sağa kaç.
Ya Asil ya.
Dokuz.
Dokuz. Son.
Aha, sonuncuyu vurabileceğim mi acaba?
Son.
Hadi.
Vurabileceğim mi?
Tutma.
Tamam arkandayım.
Gücün yetiyor mu? Hadi!
Arda. Arda.
Hadi gel gel.
Oo, yes!
Yarına eve gitmeden
Bir tane veya iki tane süt alın ablam, ben sana evde para vereyim.
Tamam Benal abla.
Para kal almamışım ben.
Kaç tane alacağız?
İki tane al.
Tamam.
Ya öf ya.
O büyükten al ama.
yirmi beş T L olur.
Tamam tamam.
Bir tane daha.
Artık biz ortadayız.
Hadi bir tane daha oynayalım.
Tamam Benal abla, ben alıp gelirim şimdi.
Dur lan.
Tamam.
Saattir böyle
Dur.
Bir.
bekliyorum be.
Ya. Ya Asil.
Daha başladım bile.
Daha buraya geçmediler. İkiniz de geç.
Arkada bile duruyor.
Ha ben geçiyorum.
Bilmiyorum, ikiniz de geç. Sen de ya da sen. Ortada mı? Ortada. Ortada dur, tamam.
Hadi.
Bir kere can.
Sana ben bir yerimi alayım.
Asil vur.
Ben bir yerimi alayım ya.
Diğer türlü kapattık.
Tek ben mi varım ya? Bir. Ya iki. İki. Değdi.
Değmedi.
Değmedi.
Atladım sonra.
Ha bu arada batan türlü bence ortada olsun. Bence de.
Aa, son iki mi? Üç.
Dört. Yediye sekize kadar olsun.
Yedi.
Sekiz mi? Sekiz olmadı. Bay bay.
O değil.